Nisan ayı meclis toplantı olan meclis toplantımızı açıyorum. Hepiniz hoş geldiniz. Bu arada bir yılımızı da tamamladık. Gerçi gün olarak da mazbatayı alalı üç beş gün var ama e, ay olarak devirmiş olduk. E, biz çok güzel geçti diyemem ama Dikili Belediyesi açısından e, iyi geçti. E, sonra bunu e, dilek temenniler bölümünde yine konuşuruz hep beraber. Evet. Toplantıya katılamayan meclis üyesi arkadaşımız var. Gazi Bey var bildiğim kadarıyla. Reis Bey var. Ee, toplantıya katılamayan arkadaşlarımızın mazeretlerini oylarına sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir. Geçen toplantı tutanağında hata tespit ettik mi arkadaşlar? Yoksa bu maddeyi geçiyorum. Meclis üyelerinize verilecek önergeniz var mı? Buyurun. Buyurun. Buyurun.
Öncelikli olarak hepinizi saygıyla selamlıyorum arkadaşlar. Ee, şimdi benim e, özellikle e, Dikili'de son zamanlarda turizm tesislerinin tesis alanlarına yönelik olarak ruhsat aldıktan sonra farklı amaçlarla kullanımları önleyici bir önergem olacak. İsterseniz müsaadenizle bu önergeyi okumak istiyorum.
Buyurun. Buyurun.
Önerge, konu turizm tesis alanlarının otel ve benzeri amaç, amaçlı olanların amacı dışında kullanımının önlenmesi. Bilindiği üzere belediyemizce yürütülen işlemlerde turizm tesislerinin turizm yatırım ve işletmelerinin niteliklerine ilişkin mevzuat hükümlerine uygun olması zorunludur. Belediye sınırlarımız içinde imar durumu alınması aşamasında belediyemiz İmar ve Şehircilik Müdürlüğü'nce imar durumu belgelerine turizm alanlarındaki yapıların toplumun yararlanmasına ayrılan yapı ve turizm tesisi olduğu şerhi düşülmekte ve bu durum tapu kütüğüne işlenmektedir. Ayrıca yine inşaat ruhsatı aşamasında Turizm Bakanlığı'ndan turizm yatırım belgesinin alınması zorunludur notu gereği bu belge istenmektedir. Belediyemiz sınırları içinde onaylı bir bölü bin ölçekli imar planlarında turizm tesis alanı ve veya otel alanı olarak planlanmış taşınmazlar için son zamanlarda turizm tesisi amaçlı projelendirme yapılarak inşaat ruhsatları alınmakta. Ancak daha sonradan bu tesislerin her bir ünitesi veya birimi basın yayın araçları, sosyal medya platformları ve benzeri yerlerde yapılan paylaşımlar ile konut ve mesken amaçlı olarak satışa sunulmakta ve pazarlanmaktadır. Bu aşamada gerek vatandaşlarımızın şikayetleri sonrası, gerekse belediyemiz ilgili birimlerinin tespitleriyle inşaat mahallerinden, mahallerinde yapılan kontroller neticesinde proje kapsamında herhangi bir aykırılık tespit edilmediğinde herhangi bir işlem yapılamamaktadır. Bu önerge bu aşamada ortaya çıkan yasal boşluğun giderilmesi ve bu ve amacı dışında kullanımının önlenmesi amacı amaçlı olarak geliştirilmiştir.
Turizm amaçlı inşaat ruhsatı verilen alanlardaki amacı dışında kullanımın konut amaçlı ve, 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 ve benzeri kullanma hazırlığının yukarıdaki satış ilanları ve benzeri yöntemlerle yapıldığının tespit edilmesi durumunda denetleme yapmaya yetkili kurum olarak Dikili Belediye'mizce inşaat ruhsatlarının durdurulması ve gerektiğinde inşaat ruhsatlarının iptal edilmesine yönelik olarak düzenleyici bir karara ihtiyaç duyulmaktadır. Bilindiği üzere elli üç doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun on sekizinci maddesinde belediye sınırları içerisinde imar planlarını görüşmek ve onaylamak yetkisi belediyemiz meclisine aittir. Yukarıdaki hüküm kapsamında bahsi geçen sorunun çözümü için elli üç doksan üç sayılı Belediye Kanunu'nun ilgili hükümlerine dayanılarak Dikili Belediyesi sınırları içinde turizm tesis alanlarında inşaat ruhsatı alınmasına müteakip inşaatın her aşamasında ve veya yapı kullanım izni alındıktan sonra turizm tesisinin amacı dışında kullanımına yönelik olarak bu konut olur, ticaret olur, bu durumun tespiti idarece tespiti ya da bu yöndeki girişimin belirlenmesi halinde söz konusu parseldeki yapıların durumu tespit edilerek inşai faaliyetler derhal durdurulur. Tespit tutanağına amacı dışındaki kullanımına yönelik bilgi ve belgeler eklenerek turizm yatırım belgesi ve turizm işletme belgesinin iptali için durum Kültür ve Turizm Bakanlığı'na iletilir. Bakanlıkça söz konusu belgelerin iptali sonrasında inşaat ruhsatları ve veya yapı kullanım izin belgeleri iptal edilir. İptal kararı sonrasında ilgililer hakkında Cumhuriyet Savcılığına suç duyurusunda bulunulur. Hükmünün belediyemiz meclisinde karara bağlanması konusunda gereğini arz ederim. Saygılarımla. Abdullah Özüdoğru, Cumhur İttifakı Belediye Meclis Üyesi.
Teşekkür ederim. Alalım önergeyi. Ee, İmar Müdürümüz bu konu hakkında bir açıklama yapar sanırım.
Bu bizim kıyı kıyı bandında olan kısımlarla ilgili olarak e, bu taşınmazlarla ilk talepler geldiğinde zaten biz e, bir girişimde bulunduk. Bu yasal düzenlemenin belediyesi tarafından değil de e, Kültür Turizm Bakanlığı ve e, aynı zamanda bu satışların önüne geçmek amacıyla Tapu Kadastro Genel Müdürlüğü'ne bir yazı gönderdik. Ama nitekim her iki gelen kurum görüşümüzde bunun önüne geçilmesinin mümkün olmadığı konusundaydı. Hatta o yazıları gö- e, kurum görüşlerini de paylaşabiliriz isterseniz. Hani bunlar üzerinden konuşalım. Hani e, biz zaten bir düzenlemeye gidelim çok istedik ancak bir sonuç alamadık gerekli e, kurumlardan, ikisinden de.
Bu konuyu e, buyurun, buyurun.
Evet. Bir şey söyleyebilir miyim başkanım? Şimdi Erhan Bey'in söyledikleri şeylere ben katılıyorum. Yani o bürokrasi kanadında bu tür yazışmaları yapmıştır daha önceden ama bizim söylediğimiz, benim şu anki önerim zaten Erhan Bey'in bahsettiği soruna bir çözüm üretecektir. Şöyle ki biz belediye olarak burada muhtemelen Erhan Beyler de şikayetler sonrasında bahsi geçen inşaat mahallelerine tespitlerini yapmışlardır ve projelerine yönelik olarak herhangi bir aykırılık tespit edilmediğinden herhangi bir mühür işlemi yapılmamıştır.
Ama bu durumun bahsettiğim basın yayın organları ve sosyal medya platformlarında paylaşılması sonrasında bizim bir işlem tesis etmemiz gerekir. Bu o boşluğu bizim doldurmamız anlamında ben bu belediye meclis kararının varlığını oradaki arkadaşlarımızın iş yapabilmesine olanak sağlayıcı bir şey olarak düşünüyorum, karar olarak düşünüyorum.
Abdullah Bey teşekkür ederim. Ee, bu konu çok görüşüldü. Bunu gündeme de alacağız. Gündeme alalım. Ee, İmar Komisyonumuz görüşsün. Ee, Hukuk Komisyonumuz da görüşsün. Ne yapabiliriz bakalım. Ee, bu konu e, Dikili'nin değil gerçekten e, ülkenin kanayan bir, bölgenin bir kanayan yarası. Bunun örnekleri Çeşme'de, Kuşadası'nda birçok da e, kıyı kentimizde var. Dikili'ye de ben e, her platformda söylüyorum. E, ciddi anlamda e, otel ihtiyacı var ve otel ihtiyacı olarak planlanan ayrılmış yerlerimize de maalesef bu yasayı arkadan dolaşarak mı diyelim? E, bir saniye abi. Dolaşarak e, böyle işte rezidans mı diyorlar veya e, hisse satarak mı diyorlar, böyle bir yola girişiyorlar. Buna e, hepimiz karşıyız burada ama yasada sanırım bir boşluk var. Bunu biz bakan yardımcımızla da görüşmüştük. Bunu e, gündeme alalım arkadaşlar. Komisyonumuz bir değerlendirsin. Ne yapabiliriz? Bir, bir şey yapabilir miyiz? Bir daha bakalım ama biz bugüne kadar bir çare bulamadık sanırım.
Ben söz alayım çok kısa başkanım.
Buyurun.
Bu konuyla ilgili e, Edremit Burhaniye ve Ayvalık'ta bu konuyla ilgili bir kısa bir metin açıklamışlardı. Hani biz de hemen merak ettik. Eğer bir yaptırım varsa biz de aynısını uygulayalım diye. Siz de hatırlıyorsunuz.
Konuştuk hatta, evet. Hemen heyecanlandık hatta, evet.
Onlar da hukuk komisyonundan e, olumlu bir karar çıkmamış. İnsanların mülkiyet haklarına müdahale edemezsiniz şeklinde geldiği için de hani e, bizim yapabileceklerimiz o kurum görüşleri almaktan öteye gidemedi. Bunu da ayrıca detay olarak belirteyim.
Tamam, e, bunu gündeme alınmasını oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler... Ya biliyoruz, onu konuşuyoruz zaten. Şimdi bak şey anlattı yani e, yetkili kişisi. E, gündeme alınması oylarınıza sunuyorum. Kabul edenler etmeyenler oy birliğiyle kabul edilmiştir.